Yiyeceklerden bahsetmişken daha genç bir görünüm ve canlı bir cilt isteyenlerin en çok başvurduğu destek kolajen. Tabii kelle paça ya da kemik suyu sevmeyenler çareyi takviye gıdalarda arıyor. İşte bu konuda Profesör Doktor Canan Karatay'ın önemli bir uyarısı var. Kolesterol korkusuyla doğal kolajenleri tercih etmeyenleri çok daha büyük riskler bekliyor.
Kolajen ilacı olmaz. Kolejenin ilacı olmaz. Kolajen ilaçları diye bir şey olmaz. Kesinlikle kullanmasınlar.
Ezber bozan açıklamalarıyla gündem olan Canan Karatay, kolajen takviyelerindeki gizli tehlikeye dikkat çekti.
Kolajen ilaçları diye bir şey olmaz. Kesinlikle kullanmasınlar. Hiçbir proteinin tablete de, toz haline gelmiş hali protein değildir. Kalbi büyütüyor, kalp krizi yapıyor, kalbi durduruyor.
Takviye gıda olarak anılan kolajen aslında vücudumuzda bulunan bir yapı taşı. Tutkal gibi dokuları bir arada tutmayı sağlıyor. Karatay ise doğru kolajen için tabletler yanlış adres.
Sağlıklı yapı taşına ihtiyacı var. İşte kelle paça bunu sağlıyor vücuda bütünüyle. Veya ayak paça bunu sağlıyor bütünüyle. O nedenle ben hep kelle paça bizim ülkemizin e, en önemli e, temel gıdalarından biridir halkımızın ve herkes için. Ve de e, kelle paçada veya e, biliyorsunuz ayak paçada e, kaynatıldığı zaman kolajen vardır.
Canan Karatay bize yıllardır söylüyor aslında kolajenin yerini alacak şey kelle paçadır diye ve bu da kuzu paça. Ama merak edilen bir soru da var bununla birlikte, kolesterol yapıyor mu?
E, kolesterolü yükseltmez, korkmasınlar. Bol bol kış aylarına giriyoruz. E, kellelerini, paçalarını içsinler, korkmasınlar. Şunu da söyleyeyim, hanımlar memnun kalabilirler, korkmasınlar. Kolesterolden korkmayacaksınız. Kolesterolü yüksek olan hanımlar uzun yaşıyor efendim.
Gerçekten mi?
Gerçekten kolesterolü yüksek olan hanımlar Alzheimer'da olmuyor efendim. Kolesterolü yüksek ben yiyebilir miyim diye soranlara, böbrek hastasıyım ben yiyebilir miyim diye soranlara, tabii ki, çünkü böbrek hücrelerini de düzeltir.
Bu bir kuzu paça. Canan Karatay'a göre en sağlıklısı sade olarak içilmesi. Tabii ki içine sarımsak ve sirke de katılabilir ama eğer işkembe, kelle paça sevmiyorsanız onun da bir çaresi var.
O da sağlıklı hayvansal yağın bulunduğu kemik suyu.
Bir kupaya, yani büyük kupalar var ya şimdi, e, yarım limon, limonu kesiyorum, ikiye bölüyorum, iki, iki kupaya yarım yarım sıkıyorum. E, bir çay kaşığı kristal kaya tuzu, sonra e, hazırlanmış kemik suyunu döküyorum, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, içiyoruz efendim. Her zaman kahvaltıdan önce. Yani o kadar mükemmel bir yiyecek ki, içecek ki istediğimiz kadar korkmadan yemekte fayda var.